Bugünkü konumuz kanser ve psikoloji ilişkisini ele alacağız. Kanser çağımızın hastalığı, maalesef adını duyduğumuzda hepimizi çok rahatsız eden bir hastalık. Ama düşünüldüğü kadar sonuçları kötü olan bir hastalık da değil. Yani illa ölümcül sonuçları olması gerekmiyor. Fakat akla ilk gelen kanserle birlikte ölüm oluyor ne yazık ki. Bugün o yüzden kanserle psikoloji ilişkisini ele almaya karar verdik. Kanserde insan psikolojisi nasıl oluyor ve bu psikoloji kanserin gelişimini nasıl etkiliyor? Bu etkileşimden neler doğuyor? Biraz bunları konuşmak istedik. Bir doktor olarak hastanızın kanser olduğunu tespit ettiniz. Ne yapacaksınız? Ya da bir hasta yakını olarak doktor size hastanızın kanser olduğunu söyledi. Neler olacak? Önce buradan başlayalım isterseniz. Bu tanı hastaya nasıl söylenecek? Söylenecek mi, söylenmeyecek mi? Buralarda yoğunlaşıyoruz. Elbette ki söylenecek. Sonuçta bu saklanabilecek bir şey değil. Çok uzun süreçli bir tedavi süreci gerekiyor. Bu süreçlerde hastaların bir şeyleri fark etmemesi mümkün değil. Dolayısıyla söylemenin bu nedenle gerekliliği var. Eğer söylemediğiniz noktada hasta anladığında size olan bütün güvenini doktorunuz olarak, hasta yakını olarak yitiriyor. Peki ama nasıl söyleyeceğiz? Söylerken, doktor olarak söylerken olabildiğince anlayışlı, olabildiğince şefkatli ve olabildiğince şeffaf olmakta yarar var. Şeffaflıktan kastım gerçeklerden bahsetmek. Ama bu gerçekleri korkutucu şekilleriyle değil de net biçimleriyle anlatabilmek. Yani hastalığın korkutucu boyutları olabildiği gibi tedavi edilebilir boyutları, yapılabilecek şeylerin çeşitliliklerini de göstererek anlatmak. Anlattık ve sonrası. Sonrası hastaların pek çok çeşitli tepkisi olabiliyor. Bu tepkilerden bahsetmek istiyorum ama genellikle bütün bu tepkilerin çeşitliliğine birlikte hastaların belli bir davranış biçimleri var. Bu davranış biçimlerini şöyle özetlemek lazım. Bazı hastalar, evet ben kanserim ve savaşmaya karar verdim. Ne olursa olsun bu hastalıkla savaşacağım diyor. Bazısı yok olamaz, böyle bir şey benim başıma gelmiş olamaz.
Ben böyle bir hastalığı kabullenmiyorum diyor. Bütün belirtilerine rağmen, her şeye rağmen. Bu aslında korkudan, kaygıdan kaçmanın bir yolu elbette ama bunu yapmakta ısrarcı davranıyor. Öyle noktalara kadar ki ameliyat olmaktan vazgeçiyor, gerekli kemoterapileri almaktan vazgeçiyor. Bu noktaya kadar inkar ediyor. Bazıları ise sürekli interneti karıştırıyor, başka yerlere okuyor, hatta doktor doktor dolaşıyor, sürekli karamsar, her şeyin en negatif noktasını görmeye başlıyor, ölüm korkusu içinde yaşıyor, ne yapacağını bilemiyor, kanserle yatıp kanserle kalkıyor diyebiliriz. Bazıları ise Allah'tan gelmiş bir hastalık, yapabileceğim hiçbir şey yok diyor, kabulleniyor. Ama bu kabullenişin içinde çok da fazla iyimser bir tutum ya da savaşmaya yönelik bir davranış biçimi yok. Tamam, ne olursa olsun diyen bir yaklaşım var. Genel yaklaşımları bu şekilde özetleyebiliriz. Tabii bunların birbirinin içine giren formları da olabilir. İnkar demiştik ilk gösterilen tepki. İnkar ne demek? İnkar işe yarar mı? Başlangıçta aslında işe yarıyor. Çünkü bu kadar gözümüzü korkutan bir hastalığı hemen kabullenmek çok da kolay değil. Bunu içine sindirebilmesi için insanın önce bir yokmuş gibi davranması bazen kolaylaştırıcı bir faktör olabiliyor. Ta ki içinde bu hazırlığı sürdürenip bitirene kadar. Ama bazıları için bu hazırlık onların tedavilerini aksatacak boyutlara gelebiliyor ki işte o zaman bu inkar süresi pek de işe yaramayan bir sona doğru gitmeye başlıyor. Sonralarında bir öfke başlıyor. Neden ben? Ben bu kadar kötü bir insan mıyım ki benim başıma geldi? Bu öfkenin yansımaları neden ben olarak olabileceği gibi etraftaki herkese kızan bir hastayla karşılaşıyoruz. Doktorlarına kızıyor, hemşirelerine kızıyor, aile üyelerine kızıyor. Bu kızgınlık olur olmaz nedenlere bağlı olabiliyor. Kişi kendi de zaman zaman fark ediyor yaptığı şeyi, kızgınlığını, öfkesini fark ediyor ama buna engel olamıyor. İçindeki öfkesine engel olamıyor. Buradaki önemli nokta doktor olarak, sağlık personeli olarak veya hasta yakını olarak kişilerin bu öfkenin aslında kendine yönelik olmadığını fark etmeleri. Hastanın hastalığına ait bir öfke bu. Hasta olmaya ait bir öfkesi. Fakat bunu yöneltebileceği başka bir kaynağı olmadığı için ki bazen kişi bunu kendine de yöneltebiliyor. Hatta bazen çok ileri gidip işte bazı günahlarım nedeniyle gibi noktalara da, hastalıklı noktalara kadar bile götürebiliyor. Bu hiç istemediğimiz bir şey ama olabiliyor. Yönelteceği nokta olmadığı için hasta yakınları ve doktorlar ve sağlık personeli bundan en çok nasibini alan kişiler olabiliyor. Çok basit nedenler bile hastayı öfkelendirebilir noktalara gidiyor.
Bu yoğun öfke patlamalarını takiben ya da onlarla birlikte pazarlıklar başlıyor. Bu pazarlıkların içinde mucize beklentileri, inançlar, dualar, işte çeşitli yöntem aramaları, bunlar tıbbi yöntemler dışında tıpla bağlantılı alternatif yöntem arayışları, şöyle yaparsam geçer mi, acaba daha çok şunu yapsam geçer mi gibi bir tür pazarlıklar yapmak, kanserle pazarlığa oturma diyebileceğimiz, bu şekilde tanımlayabileceğimiz yöntemler. Yani hepsi aslında kanseri bir şekilde ötelemeye, itelemeye çalışmanın çeşitli yolları. Ama artık ben seni kabul ettim de bir pazarlığa oturalım, bu işin bir oluru var mı demenin bir yolu. Pazarlığı da yaptı ama hala bu arada tedavi başlanmış, ilerlemiş elbette olabiliyor. Kanser iyi yönde ya da kötü yönde bir yerlere doğru evriliyor. Daha sonrasında psikolojik belirtilerin en de yoğun yaşandığı dördüncü depresyon kabullenme evresi geliyor. Burada kişi ağır bir rahatsızlık geçirdiğinin farkında. Zor bir rahatsızlık geçiriyor. Düzelme olasılığı olsa bile onu bekleyen uzun bir tedavi yolculuğu var. İşte bunun getirdiği korku, kaygı, çaresizlik, yetersizlik duyguları kişiyi depresyona kadar götürebilecek problemlere yol açmaya başlayabiliyor. Bu depresyonun içinde ölüm korkusu var. Gelecekle ilgili endişeler var. Yakınlarını üzme düşüncesi var. Suçluluk duyguları var. Pişmanlık duyguları var. Yetersizlik duyguları var. Ağrıların getirdiği, çok yoğun ağrı çekmenin getirdiği sıkıntılar var. Sürekli kronik dediğimiz sürekli devam eden bir hastalığın verdiği sıkıntılar var. Kendini yetersiz, eksik hissetmek var. Hayatı eksik yaşamaktan kaynaklanan, yapabileceği birçok şey varken bunları yapamayacak olmayının getirdiği sıkıntılar var. Tüm bunlar depresyona ait birçok belirtiyi getiriyor ki nedir bunlar? Uyku problemleri, iştah problemleri, hiçbir şeye odaklanamama, canı hiçbir şey yapmak istememe, hiçbir şeyden keyif alamama gibi. Depresyonla birlikte kaygı problemleri de peşinden geliyor. Biraz önce söz ettiğimiz kaygı problemleri gibi. Son evremiz var. Bu evre hastalığı kabullenip onunla yaşama evresi. Yani kanserle yaşamak, bazen buna kanserle dans deniyor. Yeni yaşamında kanseri de beraberinde taşımak, götürmek.
Zaten aslında kanserle yaşıyor ama bu kabulü içine almak ve kanserli iken neler yapabileceğine bakmak, bu hayatının kanserle nasıl değiştiğini görebilmek veya kanserle değişiklikleri takip etmek, yeni değişiklikler. Bunun içine öncelikleri belirlemek, yapmak isteyip yapamadığı şeyleri öne almak, belki bir takım yenilikleri hayatına koymayı da ekleyebilir.